Arif, çok yola çıkma oğlum.
Nasıl baba, sürebiliyor musun?
Evet, bayağı alıştırdım. Mehmet.
Selamun aleyküm. Benim abim geçen hafta koronavirüsten dolayı hasta olmuştu, iyileşti. Şimdi televizyonda diyor ki koronavirüsten iyileşenler plazma alacak. Abimin iyi eden iki tane doktor vardı. Bizim evde bir tane plazma var. Şimdi abim kalktı gitti çarşıdan, beyaz eşyacıdan bir plazma daha alıyor. O doktorlardan Allah razı olsun. Ne isterlerse alacağız. Yani buzdolabı, çamaşır makinesi, elektrik süpürgesi, ne eksikse hepsini alırız. Plazma değil, hepsi birden feda olsun. Yeter ki bizim sağlığımız yerinde olsun. Onlara Allah uzun ömürler versin. Plazma ne ki yani? İhtiyacı ne olursa hepsini alacağız biz o doktorların. Teşekkür ederim.